İletişim Başkanlığı Bölge Müdürlüğü önündeyiz. Görüyorum orada güvenlik görevlisi kapıya dikmişsiniz. O arkadaşlar orada tutmanıza gerek yok. Bizden size zarar gelmez. O arkadaşları oradan alın. Ben her zaman buradan geçiyorum. Hiçbir zaman o arkadaşı orada görmedim. Bizden korkmayın. Allah'tan korkun. Bizden korkmayın. Tarihin karşısında hesap verecek olduğunuzu hatırlayarak ondan korkun. O makamlarınızı ilah edinmeyin. O makamlarınız vazgeçilmez değil. Siz en son ne zaman cenaze namazına katıldınız bilmiyorum ama her birimiz yakında o teneşirin üzerinde yatay vaziyette bulunacağız. Gazze'de binlerce çocuk ceset torbalarında. Bu manzaraları izliyor musunuz? Bilmiyorum. Sizin çocuklarınız var mı bilmiyorum. Siz oruç tutuyor musunuz? Aç kaldınız mı iki gün? Bilmiyorum. Açlık yaptınız mı? Bilmiyorum ama bu insanlar bunları yaşıyorlar. Kıymetli Trabzon halkı, şu an Türkiye'nin ve dünyanın pek çok noktasında Gazze'deki bu soykırımı bitirmeye dönük gayretler var. Bu gayretleri takip ediyor musunuz bilmiyorum ama Türkiye'nin ve dünyanın pek çok noktasında vicdanlı insanlar ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Şu anda Cezayir'den, Fas'tan, Tunus'tan insanlar akın akın Mısır'a geçmeye çalışıyorlar. Mısır'dan da Kahire'de buluşup Refah sınır kapısına yürümeyi planlıyorlar. Artık insanlık bu kadar zulmü, bu kadar kayıtsızlığı, göz göre göre insanların diri diri yakılmasını, aç bırakılmasını, insanlığın alenen aşağılanmasını kabul etmek istemiyor, edemiyor. Çünkü şunu biliyoruz, biz bu gerçeklikle yaşayamayız. Biz akşam eve gidip çocuklarımızı sevemeyiz. Eğer bu kadar şeye, bu kadar zulme razı geliyorsak biz kafamızı yastığa koyup uyuyamayız. Biz eve gidip kedimizi sevemeyiz, köpeğimizi sevemeyiz. Bir kuzunun başında okşamaya hakkımız olmayabilir diye endişe ediyoruz. Gerçekten insanlığımızdan utanma noktasına geldik. Buna hakkımız yok. Kimsenin bize bunu yaşatmaya hakkı yok. Boğazımızdan geçen bir lokma suyu yutarken, yerken vicdan azabı çekmek istemiyoruz. Ama maalesef içinde bulunduğumuz dünya son derece alçakça bir düzen ve çok dehşet verici bir zulmü gözlerimizin önünde yirmi aydır devam ettiriyor. Kıymetli Trabzon halkı, biz aciz değiliz. Hayır, asla aciz değiliz. Ama zalimler, ama o emperyalistler bizim aciz olduğumuz zannına kapılarak elimizin ayağımızın bağlanmasını istiyorlar. Nutkumuzun tutulmasını istiyorlar. Korkmamızı, sinmemizi, kaçmamızı istiyorlar. Bu çok bilinçli bir siyaset, çok bilinçli bir politika. Bizse burada umudu yeşertmek için bulunuyoruz. Bizse burada insanlığın sesi olmak, vicdanın sesi olmak için bulunuyoruz. Biz onların ihanet ettiği insan haklarına saygı duyuyoruz, sahip çıkıyoruz. Biz kadın haklarına sahip çıkıyoruz. Onların, o kadınların, o insanların dilini, dinini, ırkını sormuyoruz. Bence bu çok daha kıymetli arkadaşlar. Eğer empati yeteneğimizi kaybedersek, eğer vicdanımızı kaybedersek o zaman bu dünyada yaşamamızın ne anlamı var? Şimdi Cumhurbaşkanlığı, İletişim Başkanlığı'na soruyorum. Sizin değerleriniz nedir? Siz neyi üstün değer olarak kabul ediyorsunuz? Nedir sizin Rabbiniz? Nedir sizin ilkeniz? Nedir sizin sabiteniz? Neyse getirin onu önümüze, onunla konuşalım. Eğer hukuksa hukukla konuşalım. Ben avukatım, hukukla konuşabilirim diye düşünüyorum. Eğer Kur'ansa, şu anda kayda alan arkadaşımız bir vaiz, bir Kur'an talebesi, Arapça ilim görmüş, ilim almış, yıllarını o kitaba başını eğerek emek vermiş bir insan. Eğer kitapsa, Kur'ansa, ayetse sizin ilkeniz, kriteriniz, üst değeriniz, onun için konuşalım, onunla konuşalım. Eğer insanlıksa onunla konuşalım. Eğer anayasaysa onunla konuşalım. Eğer vicdansa onunla konuşalım. Yalnız Eğer sizin sadece tek, tek Rabbiniz, tek gerçeğiniz, tek şeyiniz çıkarsa işte burada karşı karşıya gelmek durumundayız. Burada sizi ikna edemiyoruz. O yüzden buraya geldik. Sizi ikna etmeye geldik. Sizi rahatsız etmeye geldik. Ama inanın biz de rahatsızız. Biz de çok kötü durumdayız. İletişim Başkanlığı Bölge Müdürlüğü önündeyiz. Görüyorum orada güvenlik görevlisini kapıya dikmişsiniz. O arkadaşlar orada tutmanıza gerek yok. Bizden size zarar gelmez. O arkadaşları oradan alın. Ben her zaman buradan geçiyorum. Hiçbir zaman o arkadaşı orada görmedim. Bizden korkmayın. Allah'tan korkun. Bizden korkmayın. Tarihin karşısında hesap verecek olduğunuzu hatırlayarak ondan korkun. O makamlarınızı ilah edinmeyin. O makamlarınız vazgeçilmez değil. Siz en son ne zaman cenaze namazına katıldınız bilmiyorum ama her birimiz yakında o teneşirin üzerinde yatay vaziyette bulunacağız. Gazze'de binlerce çocuk ceset torbalarında. Bu manzaraları izliyor musunuz? Bilmiyorum. Sizin çocuklarınız var mı? Bilmiyorum. Siz oruç tutuyor musunuz? Aç kaldınız mı iki gün? Bilmiyorum. Açlık yaptınız mı? Bilmiyorum ama bu insanlar bunları yaşıyorlar. Bu bir film değil. Biz hikaye anlatmıyoruz. Biz egzersiz olsun diye, olsun diye buraya gelmedik. Hepimizin yapacağı çok fazla işler var. Hepimizin aktiviteleri var. Ben adliyeye gidebilirim. Arkadaşım üniversiteye gidebilir. Arkadaşım kursa gitmek zorunda. Biz artistlik olsun diye buraya gelmedik. Hamaset olsun diye buraya gelmedik. Biz birbirlerimizin ötekisi değiliz. Biz birbirimizin düşmanı değiliz. Biz birbirimizi hak için, hukuk için, Allah için, Allah rızası için uyaran insanlarız. Teşekkür ediyorum.